Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özberk çiftinin en güzel görüntülerinden en özel bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Muhteşem ikilinin yeni videolarını, yeni paylaşımlarını, özel karelerini, özel paylaşımlarını sizler için en güzel videolar haline getirip sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların, muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. En özel görüntüler, en güzel paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.